Baba kullandığın araba üç yüz elli beygir, haberin olsun.
Öyle mi?
<laughs> Evet, tabii.
Aa, ciddi mi söylüyorsun?
Evet.
O zaman dokundur mu gider bu ya? Allah Allah. Oo, dediğin gibi.
Daha turbo, turbo devreye girmedi.
Bu senin araba mı, değiştirdin sen bunu?
<laughs> Benim araba.
Hı. E, senin araba şey miydi? üç yüz elli miydi ki?
Turboladım ya baba.
Ha, öyle mi?
Ha. Bas bas, korkma bas.
Karışımın kaç olması lazım ki?
O şeyde e, yavaş gazda ve dip gazda fark ediyor.
Düşük. Hı. Gaz verdikçe havası üşüyor değil mi?
Yakıtı, yakıtı değişiyor, evet.
Hı.
Bas bas, korkma bas. Atma dörde, atma, bırak.
Öyle mi?
<laughs> Al üçe geri.
<laughs>
Al üçe geri. Bas şimdi.
Yok.
Bas bas bas.
Korkunç bir şey ya.